Günaydın diyor Zeynep. Zeynep bugün bize kahvaltı hazırlamış. Kahvaltıda neler var? Say bakalım. Zeynep limon yiyor. Domates var. Bu ne? Bu bal. Bal. Domates. O ne? O bal. Bu ne? Peynir. Tulum peyniri. Bu ne? Domates. Bu ne? Onlar ne? Zeytin. Bu ne? Tereyağı. Tereyağı. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu neymiş? O da kuşburnu reçeli. Yumurtalar da kaynatmış. Şimdi balı yiyor. Ye bakalım. Bir kaşık bal yedi. Bal güzel mi? Bal çok güzel. Bir tane domates ye. Aha, balı bir tane daha yedik. Bir kaşık daha bal yedi. Balı çok seviyor Zeynep. Oo, kaşık ağzına yapıştı. <laughs> Kaşık ağzına mı yapıştı? Sen kahvaltıyı kim hazırladı?
Baba.
Baba mı Zeynep mi? Limonlu bal yiyor. Oo, çok süper mi öyle? Limonlu bal güzel mi oluyor? Limonu çaya koyalım. Grip olmayalım diye, değil mi? Sen çok güzel bir kahvaltı hazırlamış. Zeynep babasına güzel bir kahvaltı hazırlamış. Küçücük minik Zeynep çok güzel bir kahvaltı hazırlamış. Bu büyüyünce daha güzel kahvaltılar hazırlar. Börekler yapar, poğaçalar yapar, simitler yapar, tatlılar yapar, tost yapar. Başka ne yaparsın? Ay, eli yapıştı. Eli bal oldu. Sen ne yiyorsun? Onun ismi ne? Limon. Limon de hadi. Limon de. Limon. Ballı limon mu yapıyorsun?
Söyle bize hele. Ballı limon mu yiyorsun? Ay. Ballı limon yiyormuş. Çok çok güzel mi? Güzel mi? He? Çok güzel. Senin arkadaşın ismi ne?
Mia.
Mia'ymış ya. Mia yaramazlık yapıyor mu? Ne kadar yaramaz? Zeynep dün düşmüş, dudağı patlamış. Dudağın ağrıyor mu?
Ne?
Ağrıdı ya.
Hayır.
Dişi battı dudağına. Mia.
Oy.
Mia seni parka götürsün mü? Orada limonun çekirdeği var. Ye çıkar o.
Bu A A K K
Bize ay limonun çekirdeği varmış. Bak.
K.
De. Bize bay bay yap.
Baba.
Ama elinle salla. Elini de yap böyle.
Ay.
Böyle böyle. Düştü mü? Bize bay bay yap.
Baba.
Zeynep bugün bize güzel bir kahvaltı hazırladı ve bay bay yaptı. Onu çöpe at artık, tamam. Hadi kapattım.